Elbette bunları terbiye etmek lazım. Bunlar terbiye edilmezse, aslına döndürülmezse fena fillah'ta seyri fillah mertebesine gelinmez. Halbuki Resulullah zamanındayken daha bunlar baştan böyle oluyordu. Sebebi neydi? İman etti mi? Soruyordu, ya Resulullah iman ettim. Bak, iman ettim. Hemen ibadete mi başlayayım? Yoksa savaşa gidenler varsa savaşa mı? Hemen savaşa git diyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün eshabını cihatla terbiye etti. Cihat edecek olan insan arkada ne mal bırakıyor, ne kadar, hiçbir şey düşünmüyor. Allah rızası için yola atılıyor. Terbiye onun için güçlüydü. Ondan kuvvetliydi. İman etti mi peygambere? Söyledi miydi? Ne yapacağız ya Resulullah? E anam babam canım feda olsun dedin. Malı mülkü zaten verdin. Şimdi cihat edeceğiz. Kime? Kim çıkarsa karşına. Yallah. Hemen savaşa. Öyle iman ettiler ki peygamberin arkadaşları Mekke'yi terk etti. Allah'ın evini terk etti. Demedi sen ne biçim peygambersin canım? Bu işte bir yanlışlık olmasın. Sen bizi kandırıyor olmayasın. Allah'ın evini bırakıp da başka yere gidilir mi? Demedi. Benim burada annem var, babam var, amcam var. Ben burada doğdum, burada büyüdüm, malım var, mülküm var. Gidemem demedi. Biz sana iman ettik. Sen nereye, biz oraya dedi, peşinden koştu. Cihatla terbiye etti. Savaşla terbiye etti. Onun için onlar ölüme gidiyor. Koşa koşa. Ölüme giden adamda şan, şöhret, gurur, kibir, mal, mülk sevdası kalır mı? Bağ, bahçe, tarla sevdası kalır mı? Bağını, bahçesini seven zaten çıkamaz yola. Malını, mülkünü seven zaten çıkamaz yola. Ama şimdi peygamber zamanı olmadığı için, cihat devri de olmadığı için bu terbiye usulünden geçmesi şarttır. Olmazsa olmaz. Bu terbiye esnasında nasıl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeden bazılarını görevlendirmiştir. Kimini bekçi yapmıştır, kimini amir yapmıştır. Kimini dini tebliğ etmekle mükellef kılmıştır. Ama kendi zamanında kimseyi halife etmemiştir. Bu adaba binaendir ki İslam alimleri, mürşitler bunun için kendilerine vekil tayin ederler. Bunun için kendilerine halife tayin ederler. Bunlar demek değildir. Bu peygamber gibidir veya bu onun vazifesi yerindedir. Eğer vazifeyi tutarlarsa biz ahirete gidersek nasip olursa olur demektir. Ama gördük o kadar görevlendirmesine rağmen Efendimiz hayattan gittikten sonra yerine gelen Ebu Bekir Sıddık oldu. Ondan sonra gelen Ömer oldu. Ondan sonra gelen Osman oldu. Ondan sonra gelen Ali oldu. Cennetle müjdelenen Bedir eshabı dahi bulamadı.
Demek ki bu amel işi, olma işi.